Valla Oğuzhan'ın oda hazır çocuklar. Babanız bitirdi Oğuzhan'ın odayı. Bakın.
Bak oğlum, sana özel oda yaptım.
Burası.
Düğünden sonra hiç ev derdin yok bak. Dış cephesi böyle. Göster başkanım içeriği. Yani kocaman.
Bak, çift kişilik masa sığıyor oğlum.
Kocaman rahat sığıyor canım. Hayırlı uğurlu olsun. Bir badana boyamız kaldı oğlum bak. Çoğu bitti işin ha.
Şurayı da Kaan'a yapacağız.
Bak burada Kaan'ın odası. Yaşasın kötülük. Burası Kaan'ın odası arkadaşlar. Bakmayın bu siz tavuk şeylerine, biz onları alırız.
Halledeceğiz de.
Parkelerimiz hazır. Evet, şurayı da doğaya hazırlıyoruz.
Burada
Bu rafları bakmayın siz böyle raf falan olduğuna. Biz bunları kaldıracağız. Buraya bir çocuk beşiği rahat sığıyor. O da onun odası olsun. Hadi hadi. Hayra karşı, hayra karşı. Hadi hadi.